Bugün dünyada insan ne giydiğiyle yargılanıyor ama Allah katında mesele daha derin. Ne örttüğünle imtihan oluyorsun. Elbise sadece bir kumaş değildir. Haya, vakar ve kulluğun sessiz bir secdesidir. Hele ki bedenlerin teşhir edildiği kadar kalplerin soyulduğu bu zamanda. Giyinmek bir korunma değil, bir teslimiyettir. elli dört farzdan ikinci farz, elbise giyinmektir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ey Adem oğulları, her secde vaktinde, namaz kılacağınız veya tavaf yapacağınız zaman, avret yerlerinizi örtecek elbisenizi alın, giyinin. Araf suresi otuz bir. Allah Resulüne şöyle buyuruldu. Habibim, çırılçıplak tavaf eden müşriklere de ki, Allah'ın kulları için çıkarmış olduğu süslü elbiseleri kim haram kılmıştır ki onlardan giyinmekten kaçınıyorsunuz? Araf suresi otuz iki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ameli salih işle, helal ye ve temiz elbise giy. Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Bir gün Resulullah Efendimiz bizim menzilimize teşrif buyurdular. Yanında eteğinde kirli elbisesi olan bir kimse gördüler ve bu kimse elbisesini yıkayacak bir şey bulamadı mı? Buyurdular. Yine rivayet olunduğuna göre Hazreti Allah sana mal verdiğinde o malın eseri üzerinde görünsün buyurmuşlardır. Temiz bir elbise yalnızca teni örtmez, içindeki kulluğu da görünür kılar. Belki bugün sadece bir gömlek giydin ama niyetin Allah'ın huzuruna çıkmaksa, işte o zaman giydiğin kıyafet bir secdeye dönüşür. Şimdi yorumlara yaz. Bugün temiz giyindim çünkü onu unutmadım. Kalbinde aynı niyeti taşıyan bir dostun görmesine vesile ol. Unutma, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.